Efendim merhaba. Bugün size İslam tarihinde çok önemli bir yeri olan, bir dönüm noktası olan bir savaşı anlatmaya çalışacağım. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz döneminde yapılmış bulunan Yemame Savaşı'nı konuşacağız. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i tanıyalım önce. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk inanan insan erkeklerden, ilk iman getiren. İsra ve Miraç hadisesinde Peygamberimizi daha görmeden müşriklerin gelerek senin adamın sapıttı, Kudüs'e gittiğini, göğe çıktığını söylüyor dediklerinde o mu söylüyor? O söylüyorsa doğru söylüyordur, inanırım demek suretiyle Sıddık lakabını almış olan Hazreti Ebubekir Efendimiz. Peygamber Efendimiz'i bir an bile yalnız bırakmayan, bütün hayatı boyunca, bütün savaşlarında yanı başında bulunmuş olan büyük insan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 632 miladi yılında, hicretin 10. yılında irtihal buyurması sonucunda Müslümanların kendisine biat etmesiyle Halife-i Müslimin olan Hazreti Ebubekir Efendimiz kendisini dev sorunlar bekliyordu. Çünkü kendisi halife olduğu sıralarda Peygamberimizin vefatı sebebiyle Arap kavimleri bir bir dinden çıkmaya mütemayil hareketlere başlamışlardı. Kimisi peygamberlik ilan ediyor. Kimisi İslam'ın bir umdesini, bir şartını inkar ediyor. Kimisi de mesela zekatı artık devlete vermeyeceğiz, peygamber ölmüştür, zekat bizimdir demeye başlamışlar. Ve etrafta isyan tohumları, fitne tohumları ekilmeye başlanmış. Bütün bu fitnelere karşı da efendim savaşmak zorunda olan 2 yılı aşkın hilafeti döneminde de büyük devasa problemlerle karşılaşmış bulunan ve onları halletmiş bulunan Hazreti Ebubekir Efendimiz.
Yemame Savaşı'nın karşı tarafında ise Hazreti Ebubekir Efendimizin ordusuyla savaştığı düşman ise Müseyleme isimli birisinin emrinde bulunan 40 bin kişilik ordudur. Kimdir Müseyleme? Müseyleme, Peygamber Efendimizin son yılında, hicretin 10. yılında Medine'ye gelmiş, Yemame halkı ile birlikte gelmiş ve Müslüman olduğunu Peygamberimize bildirmiş, iman etmiş olan bir kişi ve bir kabile reisi. Ancak kendisi geri döndüğünde, ki Riyad'ın doğusunda bir yerdir Yemame, Necid taraflarındadır. Kendisi geri döndüğünde kendisi de Muhammed gibi, haşa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi peygamberlik kendisine geldiğini ilan etmiş. Bununla da kalmamış, etrafında bir sürü insanların toplanmasını gerektirecek olan bir sürü yalan ve sahte icraatlar yapmaya başlamıştır. Bunlardan en önemlisi evlilik müessesesini kaldırmak suretiyle fuhşu ve zinayı serbest bırakmış. Arkasından namazı ve orucu ortadan kaldırdığını bildirerek, namazı 3 vakte indirdiğini bildirerek, etrafında bulunan insanların cazibesini gerektirecek veya onları çekecek cazibeler ortaya koymak suretiyle, biliyorsunuz insanlarda bir huy vardır. Kolaya meylederler, cazibe meylederler, yasağın kalktığı taraflara meylederler. İşte bundan dolayı da Müseyleme'nin etrafında, yalancı Müseyleme'nin etrafında 40 bin kişi toplanmış bulunuyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıdkla, sadıklıkla, doğru söylemekle ün kazanmış. Müseyleme ise yalancılıkla, hatta bu yalancılığın katmerlenmesi suretiyle kezzap, yalancı Müseyleme ünvanını ele geçirmiş bulunuyordu. Kendisinin künyesi Ebu Sumame'dir. Kur'an uydurmaya başlamıştır. Peygambere, Muhammed'e Kur'an geliyorsa bana da geliyor diyerek mesela Fil suresini uydurmuştur. El filu mel filu ve ma edrake mal fil. Unukuhu kasirun zembühü efendim neyse işte tavilun, bir şekilde Kur'an uydurmaya çalışmış ve insanlara maskara olmuş bir şeydir. Kendisi istidraç da görmeye başlamıştır. Yani olağanüstü haller de ortaya koymaya başlamıştır ki bu dini terimde istidraç denilmektedir. Ama tamamen tersine mesela denilmiştir ki bizim hurmalığımız bu sene meyve vermiyor. Buna bir çare bul denildiğinde bir kova su alarak içine tükürerek bunu hurmaların dibine dökün iş hallolur dedikten sonra götürmüşler bunu hurmaların dibine döktüklerinde hurmaların tamamen kuruduğunu, Kurumaya yüz tutmuş olan bir kuyunun suyunun çoğaltması için kendisine gel yardım istenmesi üzerine de kuyunun tamamen kuruduğunu, başını okşadığı çocukların başının kel olduğu, dilsiz veyahut da kekeme çocukların konuşması için yardım istenmesi durumunda da çocukların dilinin tamamen bağlandığı, konuşamaz olduğu gibi çok çeşitli istidraç şekilleri kendisinde zuhur etmeye başlamış idi. Peygamberimize mektup yazma cüretinde de bulunmuştur. Peygamberliğini peygamberimize bildirme cüretinde de bulunmuştur. Peygamberimize getirilen mektubu okuduktan sonra o mektubu getirenlere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sormuştur. Kimdir Müseyleme? Demişlerdir ki getirenler, senin gibi bir rasuldür, peygamberdir demeleri üzerine sen Yemame halkını delalete düşürdün, dalalete düşürdün. Cenab-ı Hak seni ve sana bağlı olanları helak etsin buyurduktan sonra o Necid halkına da haber göndererek Müseyleme'ye karşı savaşmalarını, onu bertaraf etmelerini halka tebliğ ve haber göndermek suretiyle de emretmişti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama ömrünün sonuna gelmiş idi. Aylar kafi değildi bu işin çözümü için. Peygamberimizin vefatından sonra Hazreti Ebubekir Efendimizin halife olması ile bu olay tamamen Hazreti Ebubekir Efendimiz'e kalmış bulunuyor idi. Çok çeşitli gaileler içinde bu olayla da uğraşmak üzere bir ordu hazırlayarak ordunun başına da Ebu Cehil'in oğlu İkrime'yi geçirmek suretiyle kendisi de efendim Hazreti Ebubekir Efendim kendisi de Şurahbil'le buluşup İkrime'ye yardım etmeyi emretmesi üzerine, İkrime'ye bu şekilde hareket etmesini emretmesi üzerine İkrime acele ederek Şurahbil'i beklemeden Hazreti Şurahbil'i Yemame üzerine gidip 40 bin kişilik Müseyleme ordusuna hücum etmiş ama etrafındaki bulunan fanatikler yüzünden büyük bir mukavemetle karşılaşmış, bozguna uğrayıp geri çekilmiş idi İkrime. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir Efendimiz İkrime'yi o cepheden geri alarak Halid bin Velid, ünlü kumandan Halid bin Velid'i görevlendirecek. Halid bin Velid emrine verilen ordularla birlikte Hazreti Şurahbil'le de birleşmek suretiyle Yemame'de Müseyleme üzerine hücum edecek idi. Kanlı bir boğuşma, çok sayıda şehit var. Çok sayıda da onlardan insan öldürülmüştür. Meşhur bir olaydır. Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi elinde aynen o mızrakla o savaşta idi. Ama Müslüman olmuştu bu kez.
Vahşi diyor ki bu mızrağım benim fiillerin en kötüsünü işledi. Hazreti Hamza'yı şehit etmişti. Şimdi ise canım bu Allah'ın düşmanı Müseyleme'yi, Müseylemetül Kezzab'ı öldürmek istiyordu bu mızrakla. Tam punduna getirdim. Kanlı bir boğuşmanın olduğu sırada Müseyleme'yi gördüm. Hemen mızrağımı gerilip fırlattım. Besmele çekerek mızrak gitti Müseyleme'nin kalbine isabet ederek sırtından çıkmak suretiyle o Allah düşmanını orada cansız yere serdim demiştir Vahşi. Hayatım boyunca işlediğim en kötü fiil bu mızrakla işlendi, en güzel fiil de yine bu mızrakla işlendi diye kendisi hatıralarını anlatmıştır Vahşi. O savaşta efendim çok miktarda sahabe şehit olmuş, 70 civarında hafız sahabe de şehit olmuş idi. Ki Kur'an-ı Kerim hafızların kafasında, hıfzında bulunuyor ve çeşitli yerlerde de yazılı bir şekilde levhalarda, taşlarda ve derilerde bulunuyor idi. Hemen koşarak Hazreti Ebubekir Efendimiz'e geldiler. Dediler ki ya emir el müminin, Kur'an kafasında bulunan, hafızasında bulunan hafızların bir bir şehit olmasıyla tehlikeye girmiş bulunuyor. Emredin, Kur'an-ı Kerim'i bir araya toplattırın ki bu güzel bir iş olacaktır diye kendisine ricada bulunmuşlar. O da Zeyd bin Harise, Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'ı görevlendirerek, bir heyeti de görevlendirerek bu savaşın üzerine efendim Kur'an-ı Kerim'in toplanmasını emretti. Zeyd bin Sabit efendim Kur'an-ı Kerim'in hangi şartlarla toplanacağını önce kaideleri ortaya koyarak dört şahit getirmek, işte şu şu şekilde hareket etmek suretiyle yanında Kur'an metni bulunanlar bunları hafızlara da onaylatarak evet bu Kur'an'dan bir parçadır, şu surenin şu kısmındadır demek suretiyle titiz bir çalışmayla Kur'an-ı Kerim'i bir araya topladığını Yemame Savaşı'ndan sonra görüyoruz. Hazreti Ebubekir Efendimizin icraatları sayılırken bu Kur'an-ı Kerim'i toplatma olayının en önemli icraat olarak bütün tarih kitaplarında sayıldığını görüyoruz. İşte bir araya toplatılan bu Kur'an-ı Kerim Hazreti Ömer Efendimiz'e, ondan sonra da Hazreti Osman Efendimiz'e intikal edecek. İslam sınırları Hazreti Osman Efendimiz döneminde ta Horasan'dan Atlas Okyanusu'na, Azerbaycan'dan bugünkü efendim ekvatora kadar uzanmak suretiyle geniş bir dünyayı içine aldığından, her tarafta Kur'an-ı Kerim'e ihtiyaç bulunduğundan, Ve ihtiyaç bulunduğu anda da Kur'an-ı Kerim'i ancak Medine'deki hafızların hıfzından istifade etmek mecburiyeti hasıl olduğundan, bu da ihtiyaca kafi gelmediğinden dolayı Hazreti Osman Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i çoğalttıracak. O günkü İslam merkezlerine 5-6 tane belli başlı merkezlere Kur'an-ı Kerim'i gönderecek. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim'den faydalanılmasını, uyulmasını kaidelerde sağlamış bulunacaktır. Hazreti Osman Efendimizin bu icraatından sonra da muhterem izleyicilerim, Kur'an-ı Kerim efendim süratle çoğaltılacak. Bugün elhamdülillah bugüne kadar noktası virgülü değişmemiş olan Kur'an-ı Kerim milyarlarca adet çoğaltılacak. Her tarafta her eve girecek. En çok ezberlenen kitap, en çok okunan kitap, en çok satılan kitap, en çok rağbet edilen kitap unvanını kırılmaz bir rekorla elinde bulunduracaktır Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim, büyüklerimizin bir sözü var. Medine'de nazil oldu. Mekke Medine'de nazil oldu. İstanbul'da yazıldı, Mısır'da okundu denilmiştir. Şu demektir. Nazil olduğu topraklar Peygamberimizin yaşadığı topraklardır ama İstanbul'da en güzel hattatlarla çoğaltılarak yazıldı. En güzel yazılarla çoğaltıldı. Bunu en güzel okuyanlar da Mısır'daki hafızlardır. Sadaları itibariyle, telaffuzları itibariyle demektir. Kur'an-ı Kerim noktası değişmeden, virgülü değişmeden günümüze kadar gelmiş. Ama günümüzde bir takım insanlar ahkam ayetlerini kaldırabilmek, cihat ayetlerini Kur'an'dan ayıklayabilmek, en azından hükümlerini sıfıra indirmek suretiyle Kur'an-ı Kerim'i tahrif etmeye veyahut da ılımlı hale getirmeye gayret etmektedirler. Ben hemen söylüyorum, bunlar muvaffak olamayacaklardır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in içinde onu biz indirdik, onu koruyacak olan yine biziz diye ayeti kerime mevcuttur. Kıyamete kadar kimse değiştirmeye muvaffak olamayacak, muktedir olamayacak. Kıyamete kadar da Kur'an-ı Kerim İslam toplumunu ışıtmaya, ahkamını Müslümanlar üzerinde efendim tatbik ettirmeye, ameli salih işlettirmeye devam edecektir. İnşallah bizler de bu minval üzere Kur'an'a uyanlardan, uymaya çalışanlardan ve amellerimizi salih amellerle süslemeye çalışanlardan oluruz diye temenni ediyorum. Bu duygularla efendim hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın.